Nerves get the better of you?
Aleykümselam Ali Pusat abi, hoş geldin. Abi ben de tam senden bahsediyorum. Tamam yazdı demiş. Aleykümselam abi, hoş geldin. Abi seninle bir ara bir konu hakkında görüşebilir miyiz? Rahatsız olduğum ve bunu kesinlikle sana bildireceğim bir olay var.
You are not supposed to be part of
Barış Bey beni çağırmışsın. Abi buradan konuşamam, şu an kayıttayım çünkü. Buradan inşallah bunları izliyordur da. Şimdi sol kapı var, sağ kapı var. Biz daha önceden sol kapıdan girdik. O yüzden karşıdaki kapıdan devam edelim. Üst kata çıkış varmış. Hadi ama burada da iki tane kapı var.
You're in the right place.
Ben böyle bir şey olacağını bekliyordum zaten de. Göreceğiz.
I pity you.
Aleykümselam Samet, hoş geldin. Oğlum ben şimdi Sametleri nasıl ayıracağım? Buraya bir daha girmek lazım oldu.
What the?
Şimdi kapı sayısı bir daha yükseldi. Ha burada bir şey yapamıyormuşum ki ama. Q'ya basacak bir şey yok. Ne oldu Barış, vaktim kısıtlı. Bir dakika. Yayınlara giden sesi kapatayım, geliyorum.
Above this door, the All right, let's go.
What's the matter?
Step forward. You're about to be tested. Let's go into the beyond. Survival of the fittest. You shall not fear death. The winner becomes a king, and the loser a thief.
This battle isn't over yet.
You're a fast learner. Pick up your weapon. As you wish. You disappoint me.
End of the road.
You're almost as good as Yang. I thought.
Bazen basıyorum da çalışmıyor. Neyse. Yeni bölüme hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Beni izlemek zorundasınız falan diyormuşum. Tabii ki de zorunda değilsiniz. Mesela burada iki yeri kaçırmışım. Kim bilir nereleri kaçırdım. Hem de iki kere girmeme rağmen. Harbi iki tane nereye kaçırmış olabilirim? Bildirimler açıksa abi aleykümselam. Kanka o kadar hızlı bildirim geliyor mu? Bana da gelsin. Bana gelmiyor. Teşekkür ederim desteklediğin için fanım. Çok zevkli böyle söylemesi. Herkese bir fan lazım ya. Maşallah. Çok zevkliymiş böyle demesi.
YouTube'da kayıtta mısın?
Evet. Mümkün olduğunca oyun dışı konuşmayalım lütfen. Bu ne böyle çıkartma gibi bir şey.
Eyes on the target in the atrium. Everyone get into position.
Allah gözünüzü dört açın. Herkes yerlerine. Diğer iki mekanı bastıktan sonra tabii.
It was foolish of you to come here.
Buraya gelmekle aptallık ettin demiş. Ayıp ediyorsun. Lan gözüm görmüyor. Işığa baktım birkaç saniye dur.
Biz her zaman böyleyiz demiş. Ben başka kime böylesin? Hileyi açmayı unuttum. Hemen oyunu kapatacağım alayım. Ben yoksa hayatta hayatta kalamam. Ben de diyorum ki Sifu'nun şeyi niye orada değil? 2 dakika beklettikten sonra ve 10 dakikalık mola verdikten sonra oyuna tekrar giriş yapıyorum. Merlin seninki bas konuşa geçmiyor mu la burada? Yoksa basılı mı tutuyor?
Basılı tutuyor mu?
Ha tamam. Geldim. Gel dedin geldim. Geleceksin tabi. Allah Allah, ben yayın açmışsam siz gelmezsiniz. Ben yayın açmazsam kim gelecek? Herkese böyle izlemiş. Ayıp oldu bak şimdi bana özel sanmıştım. Sehabi aleykümselam paşam. Biz her zaman böyleyiz herkese. Ama yemeğe gideceğim. Oğlum sen az önce yemeğe gitmedin mi ya? Şimdi hilenin tuşunu bulalım. Numpad 2'ymiş.
Eyes on the target in the atrium. Everyone get into position.
Nasılsınız?
Yorgun.
It was foolish of you to come here.
Yayınlardan dolayı mı?
Evet.